MUAZZEZ'İN mutfağından herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir tarif ile karşınızdayım. Sizlere bugünkü tarifim tüm yaş pastalarınızda, keklerinizde gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir pastacı kreması. Hem az malzemeli, hem çok pratik, hem de çok lezzetli bu tarifi kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Gelin bu güzel lezzeti hep birlikte hazırlayalım. Pişireceğimiz kabın içerisine 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 adet yumurta, 1 su bardağı şekeri ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Bu şekilde malzemeleri karıştırmamız önemli. Dilerseniz yumurtayı da koymazsanız ilk önce kuruları güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra üzerine yumurtayı da ekleyebilirsiniz. Biraz karıştırdıktan sonra üzerine 2,5 su bardağı sütü ekleyip biraz daha karıştırıyoruz. Buradaki karıştırmamızın amacı un, nişasta güzelce açılsın, yumurta iyice karıştırılsın ki ocağa verdiğimiz süre içerisinde topak kalmasın ya da yumurta içerisinde pişmesin. Güzelce karıştırdıktan sonra ocağın üstüne alıyoruz. Altı kısık bir şekilde kaynayana kadar karıştırarak pişiriyoruz. Kaynar geldikten sonra 1-2 dakika kadar da pişirdikten sonra ocaktan alıyoruz. Ocaktan aldığımız kremayı üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 paket vanilini koyup güzelce karıştırıyoruz. Oda ısısına gelene kadar ara ara karıştırmanız gerekiyor ya da üzerine gıdaya temas edecek şekilde streç film bir buzdolabı poşetiyle kapatırsanız üzeri kabuk bağlamaz arkadaşlar. Bu da size bir püf noktası olsun. Bu şekilde her türlü yaş pastanızda, keklerinizde gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir tarif oldu. Kanalıma ilk defa geldiysen, buraya kadar izlediysen videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifte, başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın.